Kaydı başlatayım. İkinci bölüme buradan devam etsin. Ben şey süre tutacaktım o yarım saat yarım saat, onu da unuttum ya. Şimdi kaynaklar, iki taş var, bir tane kristal var, on numara başladık bu arada. Koy koy koy, başlat. Oyunu bir kere kendine kaptırınca bayağı bir oynuyorsun ya. Güzel oyun yani. Dın dın, dın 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 dın. Arkaya chill müzik aslında güzel olabilir ya. Ama gerçi YouTube'a gidecek ya, boşver. Ben kaçayım artık, yayın yarın gidecek yerler var. İyi yayınlar Uğur'um. Teşekkür ederim canım. Geldin, sohbet ettin. Görüşürüz. Warband gibi. Doğru bu arada. Warband'da da o, o olay var. Oyuna bir giriyorsun, bir bakmışsın sabah olmuş böyle. Güneş sana bakıyor yani. Her zaman buradayım. Teşekkür ederim canım. Her zaman beklerim. Warband ben çok severim. Ben zaten Discord'daki nickimi biliyordur belki. Benim Lord Perisi, Perisi diyorlar bana. Hastasıyız yani. Bir ara oynarız onları da. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Hızlıca bu madenleri upgrade edelim. Ee, para kazanımız artsın. Sonra inşa edelim. dört yüz, üç yüz daha lazım. Onu da basalım. iki yüz lazım. Oynayan bir pişman, oynamayan bin pişman, öyle diyeyim. Vallahi öyle. Oynadığın için bir pişman oluyorsun ama oynamasan daha kötü. Böyle bir oyunu kaçırıyorsun. Tam dediğin gibi yani. Şunlara bir seviye daha basmak istiyorum bu arada. yedi yüz liram olsun. Savunma yapmadık. Evet. Mermi yerimiz de yok. O zaman base'e kestireceğiz ya. Yapacak bir şey yok bu ellik. Bir sonrakinde şey yaparız. Savunma dizeriz. Gerçi çok da vuramıyor herhalde. Kendi kendini ölür. Kırdığı şeyi de güçlendireyim de bari. Şimdi etrafa bir açılmamız lazım. Nasıl yaparız onu? Lan yanlışlıkla koydum. Ee, mantıkken.
Maksimum gidecek yer burası. Buraya bir koyalım. Buraya bir koyalım. Böyle koyalım. Bir de böyle koyalım. Etrafı şöyle bir hafif bir açalım. Ama çok açılmadan savunma yapacağım. Çünkü çok güçlüler. Şunu bir upgrade'leyelim. Bir de buraya bir tane mermi yeri yapalım şöyle. Hatta iki tane yapalım. Bir tane depo yapacağım. Ee, depoyu şöyle. Heh. Erkenden üretelim ki top olmadan mermilerimiz ol, e, olmuş olsun yani adamlar geldiğinde. Hmm, bu sıkıntı. Buraya koysam, buraya koysam. Çok yakına koymak istemiyorum ya. Şöyle koysam orayı görmüyor. Böyle koysam böyle daha iyi. Bir tane de şuraya koyalım. Şunu sonradan yıkacağız şu olunca. Çünkü şu kristali de istiyorum. Etrafta ne açılmış? Taş açılmış, taş açılmış. Şu taşı kullanırız, bu taşı kullanırız. Sonra gerisi savunma. Gece olmadan bir de silahları da koyalım ki sonra nanay olmayalım. bir, iki. Ee, bir, iki. O üçüncü fazla. bir, iki. Başka şöyle koyalım. Buraya sonradan koyacağız. Şurası ne kadar aydınlatıyor? Güzel, her yeri görüyor. Şuraya koyarız. Şöyle çaprazlama, şuraya da duvar koyarız. İnternetle arasında biraz fark gibi. Evet, e, internette biraz daha yüzeysel diyebiliyorum. Bir de internette şey var mı emin değilim. Online oynama muhabbeti yok sanırım internette. E, bu şeyde var. O, ım, uygulamasında var yani. Şuraya koysak, hmm, şöyle mi? Şöyle yapmamız lazım. Odun kullanmam ya zaten. Gece olmadan silahları yapabilirsek on numara bir iş yapmış oluruz. Taşı biraz arttıralım. Kristali biraz arttıralım.
Ben internettekine bak e, tam bakamadım. Sadece ücretsiz olduğunu gördüm. Pişmanlık duygusu falan filan böyle. Aa, buranın bağlandığı bir yer yok yalnız. Nasıl yapacağız onu? O zaman burayı şurası olunca buraya bağlanınca yapalım. Aynen öyle. Bu arada şu var. Şimdi bunlar birbirine bağlantılı. Eğer bu kesilirse buradan gelen destek olduğu için bu devam ediyor. Ama eğer burası bağlı, bağlı olmasaydı, bu kesilseydi bu <clears throat> göremeyecekti. Yani aktif olmayacaktı. Böyle olayları var. Mesela şunu yıktığım an şu ikisi çalışmayacak. Silahları yapsak iyiydi ya. Geç kaldık.
Ne haber?
İyidir canım, senden ne haber?
İyi ben de.
Dın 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 dın. Zombiler bana dayak atıyor da biraz. Şunu keser misiniz? Şimdi burası açıldı. Şuraya şöyle savunma dizeceğiz. Şu şekil. Herhalde öyle mi yapalım ki? Ee, yalnız şuraya göremiyor. Şuraya da duvar koymamız lazım. Nasıl olacak o? Şunu yapalım. Bunu yıkalım. Bunu bir tık kaydıralım. Şöyle. Tamam. on numarayız. Buraya da duvar şeyleri koyalım. Topları. Fazla koymayalım yoksa top eksik oluyor. Şöyle tamam. Şunu da kıralım. Sonra koyarız. Mermi yetişmiyor yoksa. Oyun hakkında zerre bilgim yok. <laughs> Bu arada ilk başta oynadığın zaman böyle bir kaos oluyor. Lan ne oluyor? Ne yapacağım falan oluyorsun. Yavaş yavaş böyle alışınca diyorsun ki gelin gelin hani sıra bende falan oluyor böyle. Şunları şöyle koyalım. Bu arada yavaştan çekelim şöyle. Zombi hala ölmemiş bu arada.
Ne zombiymiş amanın.
Vallahi öyle ya. Şimdi şuraya koysak.
Mermi mi bitti acaba? Ha, oyun durdurmuş.
Mermi yetişmiyor.
Tamam.
Mermi yetişmiyor. Hani hızı az mermi üretim hızı. Yetiştiremiyoruz. Şuraya koysam çok güzel olur. Tarayıcımı. Tamam. Şu taş çok işleri bozdu ya. Senin de altı saat olmuş da Dragon.
Vay maşallah.
Abi oğlum altı saat.
Şimdi şu şunu görüyor değil mi?
Senden fazladır ama.
<laughs> Dur deneyelim lan. Watch time.
Geçen yayın senden fazla çıktı ya.
He, ben de onu anlamadım.
Evet.
yedi saat kırk dakika koymuşum.
Yok. Şey ya. Oğlum oyun beraber oyun girdiğimizde şey oldu.
Olmadığın yayın vardı ya. He, evet evet anladım.
Bir de ben bir yayın. Sen telefondan açıyorsun tabii.
Aynen aynen, telefondan açık ya bende.
Bakıyorum.
Şuraya taş ocaklarını koyalım. Mermi üretimi için taş lazım. Şurayı sonra kullanırız.
Bir shop bir shop ayarla ya.
Shop ha evet.
Oyun
Onu ayarlayacağım. Şey düşünüyorum böyle shop'ta oyunlarda böyle genel olarak yaptırmak istedikleriniz ya da mesela şu oyuna geç falan gibi, anladın mı? Oyun seçme şeyi.
Seven Days basmayan zaman.
Bilmiyorum. Bilmiyorum şu an şey e, kafamda biraz plan var da biraz puanlarınız biriksin diye bekliyorum.
İyi.
Ee,
Minecraft oynayak ya. Minecraft serisine başlayak mı lan?
Garip bir şekilde on altı on altıncı gündeyim. Kanka hayırlı olsun ama araştırma laboratuvarından biraz fazla koyarsan yanarsın, haberin olsun. Araştırma laboratuvarı koydukça şey oluyor. Ee, zombilerin gücü ve sayısı artıyor. Dikkat et yani ona. Şu demir yeri biraz sıkıntı ama orayı nasıl kullanırız? Buraya bir top koyarım. Buraya koyarım. Buraya koyarım. Biraz savunma düşük olur. Şöyle koysam bir kademe ileride olur. Sen yaparsın ya, ben sana güveniyorum.
Düşünmeni tamamla.
Dinliyorum.
Şu düşünmeyi tamamla, bir şey soracağım. Kanka Bannerlord'un co-op'u vardı ya bir ara.
Aha.
Aynı böyle hikayesel oynuyorduk ya, hikayesel demiş. Single player iki kişi girebiliyoruz öyle.
Ha.
Girebiliyoruz diye biliyorum. Öyle bir şey var mı?
O gerçeğin şeyinde yok.
Yoksa iptal mi oldu?
Orijinalinde yok. Şu anda yani.
Nasıl öyle bir şey yapabiliriz?
Ee, mod.
Yani o da bende şu an yok. Çünkü GeForce Now'a mod kurulmuyor.
Evet işte. Şöyle bir savunma yapsam.
Ama şey ben taşınıp sistemi dizdiğimde kanka şey eee, yaparız. Takılırız.
Hiç sıkıntı değil. Yani Bannerlord zaten şey bir oyun. Öyle bitecek bir oyun olmadığı için sen dert etme. Akarız yani. Peki su, suru şuradan çeksem.
Diyorum işte ben bir sistemi dizeyim. O zaman ben de
Senin sistemi yenilenince yaparız. O herhalde Deluxe miydi neydi onda vardı. Kanka bilmiyorum, bakmak lazım. Çok pahalı değilse hallederiz yani. Şimdi şuraya bir tane daha koyacağız mecbur. Şuraya tek bir tane sur koyamadığım için bir tane tarayıcı koyacağım. Allah sizin belanızı vermesin de. Taş yerini bir yükseltelim. Taşa ihtiyacımız var hayvan gibi. Mermi yetmiyor. Ee, bir yandan da paraya ihtiyacımız var. Onu da basalım. Kristalleri iyi kullanmamız lazım.
Oğlum
Heh.
oyun çok karışık ya.
Oyun başta evet öyle geliyor. Yavaş yavaş böyle görselleri falan öğrenince şey oluyorsun ama. He falan böyle aydınlanma yaşanıyor. Sur eksik kaldı. Hayda. Şimdi şuraya bir top koyacağız. Sur koyalım şöyle. Ee, şöyle sur. Şöyle sur. Buraya top koyamam yalnız. Nasıl yapacağız? Şöyle bir şey yapalım. Burayı silelim. Şuraya bir duvar. Buraya bir duvar. Ee, buraya bir silah. Buraya bir duvar. Buraya bir silah. Buraya bir duvar. Buraya bir duvar. Buraya bir silah. Kapanmış olduk. Sadece mermimiz yok. Öyle bir sıkıntımız var. Şu an etrafı temizliyorlar yavaş yavaş. Çok iyiyiz şu an. Aşırı iyiyiz hatta. Şuralara da topları koyalım.
Ben bir o Bannerlord
Sesin kesildi ama ben anladım. Belin orada bakacaksın.
aynen.
Ee, şunu koyalım. Sen ona bir bak. Eğer pahalı bir şey değilse, yani parayla yapılıyorsa çözeriz. Şimdilik şuraya bir duvar koyalım. Şimdilik şuraya bir duvar koyalım. on numarayız şu an. Kendimizi kapattık. Ee, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Eksiklerimiz neler, onları bir düşünelim. Şimdi sol taraf çok iyi durumda. Ama sağ taraf biraz base'imize yakın. Nasıl çözeriz o işi? Şuradan duvarı kaldırıp tarayıcıyı buraya koyarsam genişlerim. Ve hazır sabah koyalım. Buraya tarayıcı koyalım. Tarayıcı bir ileri ya da bir ileri daha koyarsam ne olur? Acaba bir bakalım. Çok mu ileri gideriz? Ama iki tane taş var. İki taşı da kullanmak lazım. Ee, mecbur.
Bu arada dördüncü günde geldiğimiz yer ilk save'e göre on numara. Hatırlayınca oyunu sardı yani. Şunu açalım. Aa, açamıyoruz. Ee, nasıl yaparız? Şuraya bir top koyarız. Buraya bir top koyarız. Şöyle çaprazlama top olur. Yuvalanır gideriz. Şunları güçlendirelim. Depolarımız sağlam olsun. Mermi yerleri hızlı çalışsın. Tamam. Önce bir para yerini upgrade'leyelim. Şöyle. Aa, kristal. Bu arada şey var. Oyunu hiç bilmiyorum ama sardı gibi. beş saati var. Ben sana söyleyeyim, daha fazlası var. Emin ol. Hiç girmem mi? Girersin sen, rahat ol. <laughs> Ya şöyle, ben mesela yemek yerken falan böyle bir giriyorum. Oynuyorum böyle bir saat iki saat falan sarıyor yani. Ama dediğin gibi beş saat aralıksız oynarsan belki sıkabilir. Bir de oyunda şöyle var. Haritayı açtıkça böyle ekstra buff veren yapılar var. Mesela bu kristal güçlendirme veriyor. Hızı artıyor. Taş madeni dizelim hemen. Burayı kullansak mı? Ne kadar aydınlatıyor burayı? Orası da eksik kalsın ya. Şimdilik. Şuraya bir top. Sur sur. Ee, sur sur. Sur sur. Sur. Sur sur. Ve sur koysak mı? Yok. Koymayalım. Şöyle yapalım. Burayı hafiften genişletelim. Topları ileri taşıyalım. Tık tık. Bunu kullanmayacağız dedik. Şöyle yapalım o yüzden. Ee, şunu bir tane top koy. Şu iki topu kaldır. Suru buraya koy. Şunu kaldır. Top koy. Buraya bir tane sur koy. Tamam. Şu an hazırız. Gece olmadan inşaat biterse çok iyiyiz. Bitmezse yandık. Haydi bismillah. Şunun seviyesini arttırayım. Buna çok taş geliyor. Çok iyi, çok iyi, çok hızlı oluyor. Şu an çok iyiyiz. Mermiler ulaşırsa eğer yerlerine, hadi bakalım. Sağdan ve sol aşağıdan gelen var.
Evet, dördüncü gün iki wave gelmiş. Şu an rahatız. Dördüncü günden bu aşamaya ulaşmak çok iyi oldu. İlerisi için on numara haldeyiz. Şimdi taş ocaklarını da bir güçlendirelim. Depoları bir yükseltelim. beş seviye yapalım. Bir seviye yapamadık. dört seviye yapalım. Ee, üretim yerlerini arttıralım. Şu üretim yeri taşlara daha yakın olduğu için ilk buna geliyor. Onu biraz daha yüksek tutalım o yüzden. Şu an ne durumdayız? Şuraya bir tane mancınık atabilir miyiz? Şuraya mı atsak? Dursun, acelesi yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuradaki duvar çok gereksiz. Onun yerine bir top koyalım. Arkadaki topu kaldıralım. Ee, burada mecbur üç tane şey kullanmışız. Evet. Neyse dursun, bir şey olmaz. Buraya bir top. İleride demir olarak kullanacağız ama şimdilik top dursun. Buraya top tak takviyesi. Ee, burayı gerek yok. Tarayıcıyı bir ileri alsak nasıl olur? Tarayıcıyı ileri alırsak sıkıntı yaşıyormuşuz. Ee, şöyle bir şey yapsak. Şuradaki tarayıcıyı boşa çıkartıyor biliyor muyuz acaba? Nereye açıyor bu? Burayı açıyor. Sadece şuradaki duvarı açamıyorduk. Yo, açabiliyormuşuz. Direkt kaldırıyorum ben o zaman. Bakalım. Evet, tamam, çok iyiyiz. Şuraya bir tane top atalım. Şu an muazzamız. Başlatalım oyunu. Paramız birikiyor hayvan gibi. Toplara bir seviye basalım. Üretim yerlerine birer seviye basalım. Taş yerlerini yükseltelim. Şu an harikayız. Taş yerlerini biraz daha yükseltmem gerekiyor sadece. Bir de silahlara uzun menzil verelim. Uzaktaki okçu zombileri falan indirsinler hemen. Den den dererererereray. Tamam. Şu an mükemmeliz. Toplara biraz seviye basabiliriz ya da sur arttıralım. Surun seviyesini arttıralım, canı artsın. iki bin yüz lira daha lazım. bin lira lazım.
Çok iyi. Surlar ikinci seviye oldu. Şu an bizim eksiğimiz ne? Taş üretimimiz iyi. Mermi depolarını biraz arttıralım. bin altı yüz lira lazım. Okey. Şimdi kristal e, madenlerini yükseltmemiz lazım. Gelir için. Şu an harikayız.
Alo.
Alo.
Kanka biraz baktım da şey galiba co-op dedikleri mod genel olarak e, roleplay serverları var ya.
Aha.
Galiba onlardan
Olabilir bu arada. Ben çünkü pek göremedim.
bahsediyor ya.
Bir de sıkıntılı ya.
Ben anlamadım tam da. Ben ne zaman şey yapsam
Aha.
ben ne zaman şey yapsam kanka adını. E, şu co-op'u araştırsam her zaman roleplay server çıkıyor karşıma.
<laughs> Şimdi buranın eksiği var mı? Şu duvar. Bu duvarı aktifleştirmek için ona ihtiyacımız var. Neyse ağaç kullanmayız ya. Bunu kaldırıp bir ileri taşımayı düşünüyordum da ağaç koymak için. Uğur işsizsen oyunu kısa bir süre geçer misin? Kanka şöyle eee, hemen geçeyim. Şimdi oyunun ana mantığı ortadaki kristal deposu olan yerimizi eee, korumak. Bak canı yedi, çok az. Hasar veriyor ama bunu korumak. Bunu yıkarlarsa bitiyoruz. Eee, buradan araştırma yapabiliyorsun. Bir yandan buradan da araştırma yapabiliyorsun. Kristaller para birimi gibi düşün. Tüm satın almalar genel anlamda kristalle yapılıyor. Güçlendirme falan. Ee, inşaatlar ve mermiler taş, işte kömür, demir, o tarz böyle yeni madenlerle inşaat yapıyorsun, teknoloji araştırıyorsun, savunuyorsun. Mantık olabildiğince uzun süre e, savunma yapmak, yani kule savunması. Amacımız kule depo, şey kristal deposunu korumak. Zaten oyunda skor muhabbeti var. Kaç gün dayandın falan, onun tablosu falan var. Yani. Seni oyun bayağı sardı gibi.
Kaçıncı save?
Anlamadım.
Bu kaçıncı save?
Daha demin bir öldük, şimdi devam ediyoruz. İkinciye.
Ha,
Kereste fabrikası açıldı. Buraya koyalım. Yapmış olmak için yapalım diye uğraşıyorum aslında kereste fabrikasını. İhtiyacımız var mı? Şimdi kereste fabrikasını yaptığımız zaman rica ederim bu arada. İstediğin zaman sorabilirsin bir şey merak ettiğinde. Ok kulesi yapıyoruz. Ok kulesinin olayı da çok uzun menzil vurması. Benim buna ihtiyacım yok. Başka bir yere odun da gerekmiyor. Ha, kömür madenine gerekiyormuş. Neyse iki tane yapmış olayım. İki tane dursun.
Araştırma laboratuvarı var. Buradaki araştırma puanını kazanmak için ondan yapmamız gerekiyor. Ama ondan yaptığımız zaman da zombilerin sayısı ve seviyesi artıyor her gece. O biraz sıkıntı. Buradaki kömür madenini kullanmam lazım. Onun için de çelik e, araştırmasını yapmam gerekiyor. Depolar dolmuş bu arada. Mermimiz oldukça fazla var. O zaman silahlara biraz güçlendirme yapalım ki hem daha çok mermi taşısınlar hem de daha ha- çok hasar versinler. Bu arada çok hızlı temizliyoruz. Çok güzel geliştik çünkü. Surumuza bir seviye basalım. Dın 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 dın. Sağ üstteki haritanın tamamını e, ele geçirebiliyoruz bu arada. Hani harita öyle küçük bir harita değil. Bir sürü maden, bir sürü özellik yeri var. Mesela kristal güçlendirme veriyor. Şöyle yapalım. Oyunu bir durdurayım. Ee, bir yandan kayıt aldığım için o kaydı durdurayım. Diğer kaydı başlatayım. En azından çok uzun süre olmasın.